Bu kanun ile getirilen önemli ve radikal değişikliklerden bir tanesi de her işverenin iş güvenliği ve iş sağlığı açısından bir iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personelini bünyesinde görevlendirmesi zorunlu oldu. Eğer işveren bu personeli kendi bünyesinde görevlendirmiyorsa ortak sağlık güvenlik birimi adı verilen bir yapıdan hizmet alarak bu yükümlülüğü yerine getirecek. Yani şöyle özetleyebiliriz. İki çalışanı olan ufak bir berber dükkanı da, elli çalışanı olan bir restoranda, yüz elli çalışanı olan bir otelde çalışan sayısına bağlı olarak belirli süreler boyunca iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personelinden hizmet almak zorunda. Bunu ya kendi bünyesinde görevlendirme yoluyla yerine getirebilecek dediğim gibi ya da ortak sağlık güvenlik birimlerinden hizmet alma yoluyla yerine getirebilecek.